Yani herkes istediği gibi giyinsin, tamam. Ama bu artık şey...
Teşhircilik mi diyorlar?
Bu teşhircilik bu. Yani rahatsızlık veriyor.
Bakmıyorsun falan hani. Bakmayınca hani sapık damgası yiyorsun. Öyle bir.
Tabii tabii. Bakmadın. Hani gördün, kafanı çevirdin.
Sapık mısın sen?
Ha, tabii.
Muamelesi yiyorsun ya.
Sapık, yobaz direkt. Onlar şey bir paket hocam ama şimdi sen hani o paket olarak geliyor böyle.
Ne? Bence bu kadar açık giyinmek özgürlük değil, özgürlüğe ters bir şey. Çünkü hani bir tanım var ya, diyorlar işte özgürlük başkasının özgürlüğüne girdiğin an biter.
Tabii.
E şimdi senin bu denli teşhirci ve açık giyinmen diğer insanları rahatsız ediyorsa bu arada hani sadece muhafazakar veyahut da mümin tayfayı rahatsız etmiyor. Canım yani bu kadar da olmaz diyorlar yani.
Seküler tayfa da kendi içinde bu kadar da değil noktasına geldi. Çünkü bu açık giyinmek değil bu. Bu yani çıplak gezmek. Bunun yani çıplığa bir kala. Hani beş kala falan değil ve 5-10 değil. Bir kala bu. Ve bu herkesi rahatsız ediyor. Çünkü insanlar en nihayetinde böyle bir hassasiyeti olsun veya olmasın. Ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla dışarı çıktığında çocuğunun bu şekilde görmesini istemiyor.
Evet.
Görmesini istemiyor.
Çocuğun bu tarz görüntülere maruz kalmasını
Maruz kalmasını istemiyor. Ve buna özenmesini de istemiyor.
Bence şöyle bir yönü de var bu işin. Sonuçta şu an kime sorsan, fıtratı ciddi anlamda bozulmuş insanları işin dışında tutuyorum. Çıplak gezmeye herkes karşıdır. Yani crop, mini etek giyen de karşıdır. Herkes çıplak giymeye karşıdır. Burada şöyle bir problem var. Bizim fıtri bir sorunu yoksa.
Akli bir sorunu yoksa yani.
Lisede bir öğretmenim vardı. Onun çok güzel bir sözü var. Diyordu ki bir yerde anlam ve kavram karmaşası varsa orada anarşi doğar diyordu.
Çok doğru.
Bizim burada mutabık olamadığımız bir nokta, anlaşamadığımız bir nokta da çıplaklık ne? Yani çıplaklık ne, mesela ne kadar Ne kadarını gösterirsen çıplaksın, ne kadarını göstermezsen giyiniksin.
Nereden başlar? Çok doğru.
Çıplaklık artık bizim günümüzde af buyur, af buyur. Maalesef uçlarını örttüysen tamam, sen artık çıplak değilsin.
Değilsin ve bir şey giydin.
Ama mesela bundan 50 Ha, artık sen bir şey giydin.
Giydin sen.
Sen tamamsın, olmuşsun sen. 50 sene öncesinde minibüste bir tane kadın diz altı mini etek giyiyor. Tabii canım, o mini değil mi? Diz altı minidir da. Haberlerde ben bakıyorum, dolmuştakiler kadını indiriyorlar. Seni böyle bindirmeyiz, vay namussuz vesaire gibi. Yani 50 sene önce mesela çıplaklık sayılıyordu o. Şimdi mesela tesettür, <laughs> şimdi tesettürlü sayılıyor neredeyse.
Şu anda o dersin, <laughs> tesettür sayacağım neredeyse.
Yani bunun bir normu olması lazım. Bu norm da ahlakın insanın fevkinde olan bir varlık tarafından sabitlenmesi, ortaya konması meselesi. Yani bu kadarı, bu kadarı çıplak, bu kadarı değil diyen insanı kural koyabilecek bir şey lazım. E sen bunu zaten baştan kabul etmedin mi? Ya Allah camide takılsın tabiri caizse. Anladın mı? Bizim sokaklarımıza karışmasın dediğin zaman zaten bundan 50 sene sonra çok daha farklı bir çıplaklık algısıyla da karşı karşıya olabilirsin.